Terlemeyi önleyenler de var, stikler de var. Yaz geliyor çünkü.
Şimdi bir dönem biz deodorantları, e, önce deodorantlar yoktu.
Ozonu.
<laughs> Sonra deodorantlar çıktı ve müthiş bir buluş oldu. Çünkü hakikaten herkes için fıs fıs sabahleyin çıkarken. Sonra dediler ki hidroflorokarbon, bunları kullanmayacaksınız. Çünkü göğü deliyor diye çıktı, ozonu deliyor diye çıktı.
Doğru, doğru.
Peki şimdi ne durumdayız?
Şimdi şu durumdayız. Hanımefendi için demin madde istiyordu benden. Biliyorsun ki meme kanserlerinde e, bu deodorantlarla ilgili olarak özellikle e, koltuk altı deodorantlarında paraben içerenlerde, şimdi maddeyi verdik, paraben içerenlerde çünkü evet çünkü e, baktığınız zaman artık bu herkes tarafından bilindiği için üzerinde yazıyor mesela.
Hı hı. Paraben içeren.
Paraben içermez. Peki tamam, paraben içermez de ne içerir? Onu söylemiyorlar ama paraben içermez, ama paraben içen, içerenlerde meme kanseri riskinin çok yüksek olduğu. Ayrıca eğer siz herhangi bir şekilde deodorantlarda alüminyum e, içeren ağır metalleriniz varsa bu sefer de Alzheimer'a yol açtığı, bunların hepsi çalışmalarla ortaya çıkıyor. Yani bizler öyle kolay kolay hasta olmuyoruz. Bizleri yaptığımız işler hasta ediyor. Ne kadar tabiattan uzaklaşırsak, ne kadar organiklerden uzaklaşırsak, şunu bilelim ki hastalığımız o kadar artıyor. Onun için mümkün olduğu kadar tabiata yakın hareket edelim.